Merhaba değerli izleyenlerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz ve bugün İzmir'deyiz diyoruz. Yanımızda pide alanında faaliyetlerini gösteren Duygu Hanım var. Değerli bilgilerini almadan önce ben kısaca kendilerini tanımak istiyorum. Merhabalar Duygu Hanım, nasılsınız?
Merhabalar, iyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Sizleri gördük, çok daha iyi olduk. Programa geçmeden önce Duygu Hanım kimdir?
Ben Duygu Ersöz. Eşimle beraber Gaziemir'de ikamet etmekteyiz. Yaklaşık 1,5 senedir eşimin lezzetine güvendiğimiz için böyle bir işe kalkıştık. Çok şükür değerli izleyicilerimizle, müşterilerimizle beraber ilerlemeye devam ediyoruz.
Çok güzel, çok da güzel özetledik aslında. Buradaki faaliyetlerimize geçelim. Buradaki faaliyetlerimiz ve ürün çeşitliliğimiz nelerdir?
Buradaki faaliyetlerimiz sabah erken saatlerde kelle paça çorbası, işkembe, mercimek çorbasıyla beraber öğlene kadar bitirmekteyiz. Öğlenden sonra pide, kebap, tavuk çeşitlerimizle üretmeye devam etmekteyiz. Belirli verdiğimiz, yemek verdiğimiz firmalarımız var. Firmalarımızla çalışmaktayız. Akşam saatlerinde 9.30-10 gibi kapatmaktayız. O saatlerde gün boyunca hizmet vermeye devam ediyoruz.
Çok güzel. Özellikle sormak istiyorum. Bütün yemeklerimizi eşiniz mi yapıyor?
Beraber yapıyoruz diyelim. Eşimizin el lezzeti. Eşim sürekli fırında duruyor. Bir tane kurye arkadaşımız var. Onunla çalışıyoruz. Ben temizlik, mutfak, öyle işlere bakıyorum. Toplam 3 kişi çalışmaya devam ediyoruz.
Biz aslında burada bir aile şirketiyiz diyebiliriz.
Evet, aile şirketiyiz. Aile sıcaklığında gelen müşterilerimiz de bizi tanırlar. İzlediklerinde tanıyacaklarına eminim.
Harika. Özellikle gıda alanında faaliyet gösteriyoruz. Hijyen ve tazelik bizim için çok önemli. Bunları nasıl sağlıyoruz? Bunları sizlerden dinleyelim.
Kasabımızdan temin ediyoruz. Kasabımızın günlük kesilen bölümleri var. Oradan kasabımıza, kasabımızdan da bize geliyor. Tabii bunun için domates aynı şekilde tarladan almaya çalışıyoruz. Domatesimin lezzeti de aynı şekilde. Eşimin el lezzetiyle birleştiği zaman halkımıza güzel bir lezzet sunuyoruz.
Harika. Tazeliği çok güzel özetledik aslında. Doğal ve taze diyoruz. Evet. Peki hijyen? Hijyeni nasıl sağlıyoruz?
Hijyen konusunda da sabah gelince ayrı bir temizlik. Öğlenden sonra her fırından çıktıktan sonra bu şekilde sağlamaya devam ediyoruz.
Aslında evimizdeki kadar rahat bir şekilde buraya gelip güvenle yemeklerimizi yiyebiliyoruz.
Evet, aynı şekilde müşterilerimiz de bunu çok iyi bilir. Hiçbir şekilde mutfağa girmeyin, lavaboya girmeyin gibi kesinlikle hiçbir şey söylemiyoruz. Her yere gönül rahatlığıyla girip yemek yemeden önce mutfağımızı kontrol edebilirler.
Evet, eşinizin el lezzetine çok güveniyorsunuz ama bu el lezzetini sağlayabilmek için kalite çok önemli. Kaliteyi nasıl sağlıyoruz?
En bilinen firmalarla en kaliteli yerlerden almaya önem veriyoruz. Gelen müşterilerimiz sorduğu zaman gönül rahatlığıyla önerebildiğimiz firmaları tercih ediyoruz.
Sizlerden sosyal medya hesaplarımızı da alalım izleyenlerimiz için.
Instagram hesabımız KARACASULU Emir Pide olarak geçiyor. Kendi kişisel hesabımızı çok kullanmıyoruz burada. Restoranımıza önem veriyoruz. O şekilde Facebook hesabımız da aynı şekilde KARACASULU Emir Pide olarak geçiyor. Diğer hesapları zaten herhangi bir hesabımız yoktur.
Bu kullanıcı adıyla bizlere diledikleri gibi ulaşabilirler diyelim. Programı kapatmadan önce Duygu Hanım, neden bizi tercih etmeliler?
Burada aile ortamı olduğu için ailenizle gönül rahatlığıyla gelebilirsiniz. Zaten Gaziemir'de bizi tanıyanlar biliyor. Çok büyük bir kitleye sahibiz şu anda. Gaziemir dışından da yoldan geçen vatandaşlarımız, uğramak isteyen vatandaşlarımız, sizin aracılığınızla bize ulaşan vatandaşlarımız gönül rahatlığıyla bizi kalitemizden dolayı tercih edebilirler.
Çok teşekkürler verdiğiniz değerli bilgiler için. Buraya gelip mutlaka bu lezzetlerin tadına bakılmalı diyorum ben de. Bir sonraki durağımızda görüşmek dileğiyle.